Selam sevgili hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir maviyle geldim karşınıza. İpim orta kalınlıkta bir ip, şişlerim üç buçuk numara. İlmek sayılarım altı, altı, altının katları artı beş. Modelin yapım aşamasına geçmeden önce kanalıma abone olmadıysanız kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bildirim zilini açtığınızda yeni koyduğum videolardan haberdar olursunuz. Beğendiğiniz videolarıma da bir beğeni bir yorum vererek kanalıma destek olursanız sevinirim. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. Ben lastik uygulamadım. Böyle iki sıra haroşa başladım geldim. Siz istediğiniz lastiği uygulayın. Modelin ön yüzündeyim. Modelin ön yüzünden modelin kurulumuna başlıyorum. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Modelin ön yüzündeyim. Modelin ön yüzünden modeli kuruyoruz. üç ilmek düz örüyoruz. Kenar ilmeğinden sonra iki, üç. Kenar ilmeğinden sonra üç ilmek düz ördüm. Şimdi üç ilmek ters, iki, üç. üç ilmek düz, bir, iki, üç. üç ters, üç düz örüyoruz. Modelin ön yüzünden modeli kuruyoruz. bir, iki, üç. üç ilmek düz. Kenar ilmeğimi de örüyorum. Dönüyorum. Modelin ikinci sıra arka yüzündeyim. <clears throat> Çok pardon. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Arka yüzde hiçbir işlem uygulamıyoruz. Bütün ilmeklerimizi düz örüyoruz. Arka yüzden bütün ilmeklerimizi düz örüyoruz. Güzel ve basit ama çok hoş bir model. Modelin arka yüzünden bütün ilmeklerimizi düz ördük. Kenar ilmeğimi de ördüm, döndüm. Modelin ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. üç ilmek düz örüyorum. bir, iki, üç. üç ilmek ters.
üç ilmek düz, üç ilmek ters, üç ilmek düz, üç ilmek ters, üç ilmek düz. Kenar ilmeğimi de örüyorum, dönüyorum. Modelin arka yüzündeyim. Model hemen belli olmuyor. Biraz ilerlemeyince arka yüzdeyiz. Şimdi bütün ilmeklerimizi düz örüyoruz. Çok güzel bir model. Bebek takımlarında, anne yeleklerinde, battaniyelerde, nerede istiyorsanız kullanabilirsiniz. Modelin arka yüzünden bütün ilmeklerimi düz örüyorum. Kenar ilmeğimi de örüyorum, dönüyorum. Modelin tekrar ön yüzündeyim. Biraz ilerlemeyince belli olmuyor model. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. üç ilmek düz örüyorum. bir, iki, üç. üç ilmek ters örüyorum. üç ilmek düz örüyorum. üç ilmek ters örüyorum. üç ilmek düz örüyorum. üç ilmek ters örüyorum. Modelin çok basit bir model. Yalnız biraz ilerlemeyince kendini göstermiyor. Tekrar modelin arka yüzündeyim. Modelin arka yüzünden hiçbir işlem yapmıyoruz. Bütün ilmeklerimizi düz örüyoruz. Bütün ilmeklerimizi ters örüyoruz. Pardon, düz örüyoruz. Modelin arka yüzünden bütün ilmeklerimizi düz örüyoruz.
Tekrar modelin ön yüzündeyim. Model belli olmaya başladı. Modelin ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. üç ilmek düz örüyorum. bir, iki, üç. üç ilmek ters örüyorum. üç ilmek düz örüyorum. üç ilmek ters örüyorum. üç ilmek düz örüyorum. üç ilmek ters örüyorum. üç ilmek düz örüyorum. Kenar ilmeğimi de örüyorum. Dönüyorum. Bakın model belli olmaya başladı. Modelin arka yüzündeyim. Modelin arka yüzünde hiçbir işlem uygulamıyoruz. Bütün ilmeklerimizi düz örüyoruz. Kolay bir model. Örgüye yeni başlayanlara çok güzel, hem rahat örebilecekleri hem de rahat kullanabilecekleri güzel bir model. Bu sırayı da çalışalım. Bakın model belli olmaya başladı. Modelin ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. üç ilmek düz. üç ilmek ters. üç ilmek düz. üç ilmek ters. üç ilmek düz. üç ilmek ters. üç ilmek düz. Kenar ilmeğimi de örüyorum, dönüyorum. Model belli oldu iyice. Modelin arka yüzündeyim. Bütün ilmeklerimi düz örüyorum. Modelin arka yüzünden bütün ilmeklerimi düz örüyorum.
Kenar ilmeğimi de örüyorum, dönüyorum. Bakın modelimiz belli oldu. Ben şimdi size kamera arkasında ördüğüm büyük parçayı göstereyim. Modelimizin ilerlemiş hali böyle. Dediğim gibi anne yeleklerinde, erkek süveterlerinde, ceketlerinde, atkıda, şapkada, battaniyede, her yerde rahatlıkla kullanacağınız bir model. Bakın burası arka yüzü, arka yüzü bile değişik bir model oldu. Burası ön yüzü. Bu sizinle beraber çalıştığımız parça. Bu da modelimizin ilerlemiş hali. Bugünlük de bu kadar diyorum. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, kendinize iyi bakın.